Kur'an dışı terbiye bir insanı muannit ve mütemerrit yapar. İnatçıdır. İzzeti nefsim der, onurum der, gururum der. Ve bu uğurda nice hakkı, nice hakperestliği ayağın altına alır. Halbuki insanda inat hissi hakta sebat etmek için verilmiştir. Seni kesseler dahi dönmemen için verilmiştir. Zindana koydular, tokatladılar, hakarete maruz kaldın. Her türlü mal, mansıp, cah, her şeyden mahrum edildin. Bildiğin davada dönmeme, İnat bunun için verilmiştir. Sen suistimal ederek onu, yanlış bildiğin veya doğru bildiğin bir meselede ısrar da kullanırsan, bu ahlak-ı seyyiyedir ve kafir ahlakıdır. Bu ahlak içinde temadi etmen senin için bir sukudun başlangıcıdır. Allah muhafaza buyursun, bu ahlak seni Firavun ahlakına, Kur'an dışı ahlaka götürecek, batıracaktır. Bu ahlakta olan insan karşısında hakkı görse kabul etmeyecektir. Onun için mucizeye sihir demiştir. Keramete sihir demiştir. Beyanı Kur'an'a da beyanı sihir demiştir. Beyanı kahin demiştir. İnat söyletmiştir bu sözü. Tahmin ediyorum ki aynı inadı yaşayan kimseler, iman ve Kur'an'a ait mesaille karşılarına çıkılsa, aynı asırda tenkit edici bir kısım elfaz ve kelimat ile karşısına çıkacak, aynı inadı gösterecekler. Aynı tecebbürü gösterecekler. قَالُوا أَنُؤْمِنُ لَكَ وَاتَّبَعَكَ الْاَرْذَلُونَ. Hazreti Nuh karşısında kendisini itiraz eden bir cemaat böyle diyordu. Sana iman mı edeceğiz ki sana ayak takımı iman etti diyorlardı. Aşağı bir cemaat sana iman etti diyorlardı. Israr ediyorlardı. İnnemâ ente minel müsahharin. Sen büyüye uğramış, sihirlenmişsin. Vahyin geliş keyfiyetine bakılırsa kendinden geçiyorsun. Sar'a gibi bir hale maruz kalıyorsun. Demek ki sen meshursun, büyülenmiş bir insansın. Hazreti Musa'ya da diyorlardı. Nebiler nebisine de diyorlardı. Binaenaleyh bir hakikatla karşılarına çıksan, gözüne müteallikse desen ki ben bir hakikat müşahede ediyorum, halüsinasyon diyecekler. Kulağınla bir şey duyduğunu ifade etsen kulak halüsinasyonu diyecekler. Kalbimle, vicdanımla hissettim diyeceksin sen. Hayalin, şuur altın diyecekler. İnadın gözü kördür. Meleği şeytan görür, şeytanı da melek görür.
Siyasette inat, siyasi hem fikir olan münafıkı, muhalif müminden üstün tutar. İnadın işidir bu. Kendi cephesindeki namazsız, niyazsızı da karşı taraftaki müminin üstüne çıkarır. Karşı taraftaki mümini de kendi cephesindeki münafıkın altında müşahede eder. En azından ameli münafıkın altında müşahede eder. İnattır bu. Bu Kur'an dışı terbiyenin verdiği havadır. Bir Kur'an'ı terbiye görmeyen, batıdan intikal etmiş, adapte yapılmış fikirlerle beslenen dimalar ve ruhlar bu arızadan, bu emrazdan kurtulamayacak. Prensip olarak arz ediyorum bunu. Bu münafık ahlakıdır, bu firavun ahlakıdır. İnat etme. İnat hakta sebat içindir. Mahalli istimali burasıdır. Bunun dışında kullanmak suistimaldir ve insanı firavunla sukut ettiren bir unsur haline gelir.